Evet değerli takipçilerimiz, Ayancik Güncel Haber'den, Ayancık sahilden sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün indim şöyle bir, dedim ki sahile doğru şöyle bir dolaşalım. Malum durumları biliyorsunuz. Şu an sahil tabii ki sabah erken boş. Yani insanlar şu anda çok sıkıntıları var ama yavaş yavaş inşallah devletimiz burada her şeyi çözüyorlar. Şu anda sahil boş. Sizinle küçük de olsa bir canlı yayın yapmak istedim. Sahilimiz şu anda boş. Saat sabahın 9'u. Herkes işinde gücünde. Muazzam bir çalışma var. Ayancık'ta muazzam bir çalışma var arkadaşlar. Yani devletin gücünü burada görürsünüz. Gelenler bilir zaten. Gelenler bilir. Devletin gücünü burada görürsünüz. Ben şöyle size kısa bir sahil turu yaptırmak istiyorum. Yani vakit buldukça aslında canlı yayınlarımıza açmak istiyoruz ama maalesef böyle sıkıntılardan dolayı canlı yayın falan pek açasımız yok. Çalışmalar Ayancık'ta çok güzel bir şekilde devam ediyor. Yani gerçekten şu anda yeni bir köprü daha kuruldu. Şu anda rahat rahat geçebiliyorsunuz. Askeriyenin haricinde bir köprü daha kuruldu. Bir yaya geçidi daha var. Şu anda Ayancık inşallah yavaş yavaş düzeliyor. Ben şöyle ön tarafa alayım kameramı. Bu arada Velattin abicim teşekkür ediyorum. Günaydın. Şöyle size kısaca bir küçük bir video olsun Ayancık'tan. Şöyle kısa bir video da olsa size ufak bir canlı yayın yapayım diyorum. Evet, dediğim gibi Ayancık maalesef maalesef şu anda selin izleri hala, bakın sahilde şuralarda ağaçları görebiliyorsunuz, kütükleri. Yani hala buralara kadar kütükler vurmuş Ayancık'ta. Dediğim gibi Ayancık yaralar sarılmaya devam ediyor. Muazzam bir yardım var. İnanın muazzam yardımlar geliyor. Şu anda kapalı salonda, kapalı spor salonu yardımlarla dolu. Çok güzel, çok güzel bir istikrar var. Yani orada güzel dağıtımlar yapılıyor. Ben kendim acizane küçük bir yardım götürdüm oraya. Hemen dediler kapıdan girer girmez, abi neye ihtiyacın var, ne verelim, ne için geldiniz dedim. Ya böyle böyle ben yardım için geldim, yardım almaya gelmedim. Gerçekten muazzam ilgileniyorlar. Allah razı olsun devletimizden, insanlardan, herkesten Allah razı olsun. Yani gerçekten Ayancık şu anda yaralar sarılıyor. Her yerden arabalar var. Konya'dan, Diyarbakır'dan belediye arabaları var. Vallahi yani Ayancık şu anda inşallah eski günlerine dönecek. Tabii biraz zaman alacak ama dönecek. Şu an devlet daireleri yavaş yavaş çalışmaya başladı. Tapu çalışıyor şu anda. İşte Tarım işe gittim. Şu an çok yoğunuz dedi abi. Şey yapamıyoruz. Tabii orman işletmeni vesaire. Yavaş yavaş tabii ki devlet daireleri de çalışıyor. Herkes görevinin başında. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Size küçük de olsa acizane sabah sabah bir canlı yayın yapayım dedim. Bu arada lütfen Ayancık Güncel Haber'i takip edelim. Sayfanızda bu videoları, bu güzellikleri de paylaşalım. Tabii ki bugün güzel güzel yerleri, güzellikleri çekiyoruz arkadaşlar. Yani sahildeyim sabahın bu saatinde. Sahilde de kimse yok. Şöyle küçük bir video çekeyim dedim. Yani üzgünüz. Keşke böyle bir şey olmasaydı. Ama yapacak da bir şey yok. Bu Allah'ın bir afeti. Yani Allah Celle Celaluhu'nun bir afeti. Bu arada gelenlere de bir hoş geldin diyeyim. Kara gözlüm. Bu arada kimler geldi şöyle? Velattin abime hoş geldin demiştim. Arif. Aleykümselam Arif'ciğim. Allah razı olsun. Selamlar olsun. Gülseren Çalışkan teşekkür ediyorum kardeşim. Ayşe Gürleyen, Hamide ablam teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, dediğim gibi böyle yavaş yavaş inşallah Ayancık düzeliyor arkadaşlar. Birsen Bozdoğan geldi. Teşekkür ediyorum kardeşim. Evet, Nurettin Bey teşekkürler. Yani dediğim gibi Ayancık inşallah yavaş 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 düzeliyor. Tabii birden olacak bir şey değil arkadaşlar. Yani o çaydaki Baba Çay'dan gelen sel komple o sahilden çay kenarından giden bütün asfaltları aldı arkadaşlar. Yani asfalt denilen bir şey kalmadı. Kenarlarda yollar yeniden yapılıyor. Yollar yeniden yapılıyor. Diyecek şey çok. Üzgünüz. Allah ölenlere rahmet eylesin. Ölenler, suda boğulanlar şehit sevabı alıyor biliyorsunuz. Yani Allah mekanlarını cennet eylesin. Tabii acımız çok büyük. Ayancık olarak, Sinop olarak, Türkiye olarak acımız çok büyük. Ama yapacak da bir şey yok. Allah'tan gelen bir şey. Mete Mustafa Uslu, dayı İbrahim Soydan, Harun Saymaz, Fatma Çıracı. Teşekkür ediyorum kardeşim. Allah razı olsun. Dediğim gibi arkadaşlar, yani Ayancık şu anda sessizliğini koruyor. İnşallah güzel günler uzak değil. Devletimiz yanımızda. Devletimiz gerçekten elinden bütün imkanları seferber etti. İnanın Türkiye, şöyle söyleyebilirim. Yani Türkiye'de her yerden insan var. Gönüllüsünden tutun da kepçesine, dozerine, grayderine kadar, yani kamyonuna kadar, su tankerine kadar askeriyemiz burada. Gerçekten yani insan gözleri yaşarıyor ya. Gerçekten gözleri yaşarıyor. Yani biz böyle bir insanız, böyle bir milletiz. Böyle bir milletiz. Her yere yardıma koşarız.
Öyle öyle maalesef. Fatma Çıracı teşekkür ediyorum kardeşim. Mete Mustafa Uslu teşekkür ediyorum. Mustafa Uygun, Aynur Sözen Cindik teşekkür ediyorum. Erol Akçay. Evet, gerçekten Allah razı olsun. Yani dediğim gibi devletimiz hepimizin yanında. Burada devletin olduğunu hissediyorsunuz arkadaşlar. Belediyenin, devletin olduğunu hissediyorsunuz. Evet, sadece getiremeyeceğimiz canlar var. Geri getiremeyeceğimiz canlar var. Mallar gelir. Benim de kendi dükkanım vardı. O da gitti. Yani Allah verdi, Allah aldı diyorum. İnşallah yaralar sarılıyor. Yıkımlar başladı. Yunus Karakurt. Teşekkür ederim Yunus'cum. Sadık Demirel. Yaralar sarılıyor arkadaşlar. Yaralar yavaş yavaş sarılıyor. Yiyecek konusunda hiçbir sıkıntı yok. Marketler açık. Her yer açık şu anda. Yani yiyecekte bir sıkıntı yok. İsteyen istediğini alabiliyor. Her yere yardımlar gidiyor. Yani benim kendi köyüm buraya 45 kilometre. Ben Kurtköy'ündenim. Ayancık Kurtköy'ündenim. Benim köyüme bile helikopterle yardım gitmiş. Yani hasar tespiti yapılmış. Devletimiz çok büyük. Devletimize güvenmek zorundayız. Allah razı olsun devletimizden. Evet, bu arada şimdi hep bütün isimleri <laughs> okuyamıyorum şöyle yavaş yavaş. Ne yapayım, şöyle sondan doğru mu çıkayım? Yunus kardeşim teşekkür. Hayri Şen, Ali Saatçi, Sadık Demirel okumuştuk. Evet. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun ilginize, alakanıza. Gerçekten Ayancı inşallah tekrar yerine gelecek. Ali Saatçi, Yaşar Sirkecioğlu, Meliha Akgün. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi videomuzu da paylaşın. Bu videoyu herkese ulaşsın. Ayancık Güncel Haber'de mutlaka takip edin. Bizlere destek verin. Bizler de sizlerle varız. Sizler olmazsanız bizler bir şey yapmayız, yani yapamayız. Sizleri siz teşvik ediyorsunuz. Evet, doğru söylüyorsun kardeşim. Cehennem yaşandı burada ama Allah bundan aşağıda etmesin gerçekten. Şöyle Hayri Şen'i okumuştuk zannedersem. Tabii çok hızlı geçiyor. Evet, Ayancığımıza tekrardan geçmiş olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Tabii daha bulunmayanlar da olduğunu söyleniyor. Kesin bilgim yok ama yani daha kayıpların olduğu, hatta bir orada şey kenarında bir çingenelerin çadır kurduğu ve bu insanların da kayıp olduğu biliniyor. Yani bilemiyoruz tabii ki. İnşallah bakalım. Aldığımız bilgiler öyle gösteriyor. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. Bulunacak inşallah. Sabahattin Demir, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum kardeşim, Allah razı olsun. Evet, bugün Ayancık'tayız dediğim gibi. Ayancık'ta şöyle küçük öz bir çekim yapayım dedim. Çok isteyenler vardı. Ayancık'tan neden canlı yayın yapmıyorsunuz diyenler vardı. Bugün acizane böyle bir yolumuz düştü. Ufak bir çekim yapayım dedim.
Rasim Demirel, Zafer Demirci teşekkür ediyorum. Tomruklar kalkıyor Zafer kardeşim, kaldırıyorlar. Yani şu anda dediğim gibi her ilden burada her ilden iş makineleri var. İnanın yani gözleriniz yaşarır. Yani zannedersiniz ki her belediye buraya kesinlikle bir iki araç göndermiş. Yani gerçekten şu anda muazzam bir çalışma var. Konya'dan, Diyarbakır'dan, yani aklınıza gelebilecek her ilden, İstanbul'dan, her ilden buraya insanlar gelmiş. Burada gönüllüler de çok. Yani sabah öğretmen evinden bir baktım ki bir sürü insan çıktı. Gönüllü, gönüllü gelmiş. Öğretmen evinde kalıyor Ayancık'ta sahilde. Dediğim gibi tabii ki bizden çok ağır yerler de var. Bildiğiniz gibi mesela Bozkurt, Kastamonu Bozkurt çok çok ağır hasarlı. Allah onlara da kolaylık versin. Dediğim gibi gani gani rahmet eylesin oradaki bulunan kardeşlerimize de, bulunmayanlara da inşallah en, en kısa sürede bulunmayı nasip etsin. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok ama devlet, millet el ele Ayancık'ta bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçi videolarımızda da görürsünüz. Devlet, millet el ele. Devlet zaten başından beri burada. Bakanlarımız olsun, şeyimiz hepsi burada. Evet, ben şimdilik yayını bitiriyorum. Ben şimdilik yayını bitiriyorum şu anda. Telefonum çalıyor. Önemli bir telefon açmak zorundayım. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.